Sezon başlar. X hoca. O sene bu sene. X hocayla Fenerbahçe bambaşka. Harika. Ocak ayında biz şampiyon olduk. İkinci kim? Ha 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 ki ki ki. Ulan biz bir defa 10 yıldır şampiyon, 10 yıldır olamıyorduk. Şimdi 11. Hep bir kibir, hep bir ego. Ha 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 ki ki ki, ha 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 ki ki ki. Final Mayıs. Mayıs. Fenerbahçe düşmanlarını yeneceğiz. Yeneceğiz öyle. İşte drone'la izlediler. Fenerbahçe acayip. Fenerbahçe böyle. Yönetim Hakan Safi oradan oraya para atıyor falan filan. Hep bu. Bütün sene. Mayıs rakip takımın kupa merasimi. Final Icardi gidip adam şampiyonluğa geliyor. Bir yıldır yok herif. Şampiyonluğa geliyor. Benim başkanımın formasını giyiyor. Kontrat alıyor. Sonra ne oluyor? İstiklal Marşı kapanış.